Arkadaşlar bakın, çok güzel bir tane kıyafet çıktı. Videoyu almak istedim bunu. Güzel çıktı çünkü. Bir tanecik de böyle bir tane şapka çıktı. Neyse, videoyu devam edelim en iyisi biz. Çok güzel bir tane kıyafet çıktı. Videoyu almak istedim. Bu da sürpriz bir tane video olsun. Can aldığım iyi olmuş. Can almıştım zaten. Hop. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ha, ikisi de sıkıştı oraya bakın. Bekleyin, ben size yapacağımı biliyorum. Onlar çıkamaz şimdi oradan. Hop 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 hop. Oradan geçemiyordum. Hey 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 hey. Tamam ya ben... Aa, sen kurtulmuşsun. Tamam o zaman. Hop. Diğeri nerede? Ha. Hop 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 hop. Sen de hemen öl. Bir dahakini de can alacağım. Hadi hadi gel gel gel. Gelen yok mu? Nasıl bir vuruyorsam artık. Adamı vurduğum gibi yerin içine gömüyorum. Hop. Hayır hayır hayır. Ben bir keresinde bunda 10'a kadar çıkmıştım. Hayır hayır hayır. Hayır. Ölmemem gerek. Ben onunla yukarıda kapışacağım. Hop yukarı. Can alayım şuradan. Tamam. Hadi. Yok artık. Çok güçlendim. He he. Hadi başka gelen yok mu? Hadi. Hadi hadi hadi. Gelin gelin gelin.
Hop. Hop, sen de bir gel bakayım. Oo, ikinci kutumuzu da açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Bileklik çıktı. Bundan ne çıkacak? Bu arada iki kere kazandım ben bunu. Yani ikinci kutu açışım bu. Hop. <gasps> Hayır, ona dönüşmemen lazımdı işte. Ya da dönüş. Kolay geldi. Artık hasar gücümü o kadar çok arttırdım ki. Tek tek atıyorum neredeyse. Sen oraya çıkmayı nasıl becerdin? Hop. Hop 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 hop. Tamam. Bekle, sen sakın gelme. Ben sana geleyim. Hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, ölüyorum. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Oo, ölüyordum az daha. Hı. Başka? He, bir de sen varsın. Tamam, gideceğim ben. Hayır hayır hayır. Hadi hadi hadi. Öldüreceğim sizi. Oh. Al. He he he. Tamam. Hayır. Bayağı bir kazandım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hop hop hop. Ölürsem video bitecek bu arada. Yani sonsuza kadar sürebilir. Hayır hayır hayır. Ya ölürsem video biter dediğimde ölmek zorunda mıyım?
Sanırım video bitecek. Bence de. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Yani bu kadar da olmayabilir. Bakalım bir eşyalarımıza bakalım. Hadi o gelen eşyalarla da sonunda bir karakter yapalım. Nereye geldi o bizim aldığımız o güzel kıyafet? Nerede ya? Burada mı? Burada da değil. Allah Allah. Nerede ya? Görebileniniz var mı? Burada mı? Hayır. Hayır. He, burada. Üf, çok iyi. Tamam, bayağı iyi. Şuradan bir silah. Şuradan ikili bir tane kılıç alalım. Saç. Saç mı? Nasıl olsun? Şu iyi gibi. Güzel. Şuradan da şöyle. Üf, çok iyi ya. Çok iyi bir karakter. He, bu arada 30 abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Birincisinde kartal atsın. Kartallar. Siyah olsun. Böyle siyah. İkincisinde de güzel bir şey olsun ya. İkincisinde de şu olsun. Tamam. Sev diyelim bakalım bir. Şu yeni karakterimiz böyleymiş. Ne? Bakalım bir nasıl olmuş. Combo yok zaten. Combo yok. Ne? Bu neydi ya? Üf. Renkler bir karışıyor. Renk değiştiriyor. Renkler. Bu ne? Çok iyi bu. Peki ben şunu şurada yapsam. Yok. Aa, kılıç fırtınası. Bayağı iyi. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bir de biz buna kanat falan ekleyelim. Çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar.